Legends.
Lane'ine gitmek istemiyorum. Yani Audrat oynayanları sevmiyorum açıkçası.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Audrat, Hanabi.
Smash them!
Ne bileyim, Leslie zaten demeye gerek yok.
All troops deployed.
Hoşuma gitmiyor ya bu hero'lar maalesef. Ne olursa olsun oynayanı iyi olsun falan filan. Boş yani. Karina ne haber? Merhaba canım. Teşekkürler. Sen ne yapıyorsun? Gene devam mı edeceksin ona? Aga sen cidden ona devam edeceksin mi?
Request backup.
Oğlum şaka mısın? Gitsene Red'ine. Ay. Tamam neyse. Keyifsiz atmış. Şöyle bir fiske attım. Dodge'lamam lazım. Tamam. Karina'nın oyununu bitirdim. Bunu yutmaz diye düşündüm ama yani ne bileyim. Yazık kafana Karina. Gerçekten. Hala almaya çalışıyor. Aldı. Aldı. Red'e gideceğim. Red'e gideceğim. Hilda var ve lane'de oynuyor. Şaka gibi. Ben şundan bir tane alayım da. Dur gelecek buraya. Tam koşu yoluna attım da. Dur şuna bir gözükeyim.
First blood.
Eyvah öldüm. Ya keşke gelseydiniz ya.
Have been slain.
Neyse sorun yok. <clears throat> Karina. Bir dakika ne kadar düşürdün? Oho 950'de. Bizim ormancı 1100'de. Güzel güzel. Darlamam iyi olmuş. Geliyorum.
Initiate retreat.
Ölme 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 ölme. Ölme ölme. Ben gözükeceğim şimdi. Hadi be. Çok hızlı kaçtı ya. Kullandı. Çimin içinde. Bir şey yapamıyorum.
Launch attack. Ult is ready.
Dur bir dakika. Dur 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 dur. Bekle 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 bekle. Hayır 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 sakın. Sakın ne yapıyorsun? Aga ne yapıyorsun sen? Hayır. Bekle.
Wait. Enemy missing. On my way.
Launch attack!
Güzel. Görüş verdim.
Ult is not ready. Initiate retreat! Enemy missing. Enemy has been slain.
Güzel. Yani abi, görüşü verdim Kaja.
Launch attack! Ally has been slain.
Yani gözünü seveyim. Görüş verdim. Hayır ya. Ne de? Nereden düşündüm? Tuhaf oynuyorlar ya.
The enemy has slain the turtle.
Merry Christmas!
Bizim ya. Belliydi zaten. Burada bir yerdesin.
An ally has been slain.
Atacağım fiskemi.
Enemy double kill. Launch attack!
Yapma be. Ya hayır, sakın yap. Fiskem bitti. Oynamıyor ki bizle ya. Jungle ne yapıyorsun gözünü seveyim ya.
Our turret has been destroyed.
Kesersin onu.
Launch attack!
At ultini be oğlum. O kadar bekletilir mi ya? Tamam.
Enemy has been slain. Shut down.
Şunu çalsam.
Ally has been slain.
Vurmasın bana. Hadi.
Killing spree!
Arabanın önüne geçmeliydim yoksa kesecekti bizimkileri. Kaja lane'i itip yani kesti mi? Kesti.
Mega kill! An ally has been slain. An enemy has been slain.
Shut down.
Shut down!
Abi yuh be. Güzel. Slowladım.
Your team destroyed a turret.
Tamam tamam. Önüne geçtim. Çık. Tamam. Güzel. Tamam. Gel bana doğru. Beraber.
You have been slain.
Abi ya. Of. Bu Aldrat niye alır bir insan ya? Neden alırsın Aldrat ya? Ne için alıyorsunuz lan bu hero'yu ya? Epic kostüm almış bir de aptal ya.
İsme baksana. Eren 1905. Eren 1905. Ya. Dur şuraya gidelim. Gel.
Attack the Lord.
Gel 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 gel.
Ult is not ready. Launch attack. You have slain an enemy.
Vallahi alacağım artık kill'i.
Our turret has been destroyed.
Öldün mü?
Enemy has been slain.
Onu fight dışı bıraktım.
Enemy has been slain. Attack the Lord.
Gel buraya gel. Gel gel gel. Bir tane vurayım sana. Bir tane vurayım.
Double kill.
Ha, nereye gidiyorsun? Lord'a saldırsana.
Attack the Lord. Attack the Lord.
Dur bir dakika. Dur, Karina var burada bir yerde. Dur dur dur.
Your team destroyed a turret. Slain an enemy. Initiate retreat.
Ne yapıyorsun Selena? Dur şuradakini alayım. Tamam. Oğlum o feedliyor mu?
Your team destroyed a turret. Killing spree.
Almak zorundayım. Çok geri düştüm hadi be. Gel buraya gel. Gel.
Attack the Lord. Your team destroyed a turret. Request backup. Request backup. Ally has been slain. Enemy has been slain. Ally has been slain. An ally has slain the turtle.
Atmayacağım bunu.
Enemy has been slain.
Gel gel.
Enemy has been slain.
Ya ne yapıyorsun kardeşim?
Enemy has been slain.
Ah be kardeşim. <laughs> Güzeldi güzel. Keyfim yerine geldi. Oy.
<laughs> Ulan ya. Tamam. Ne diyor?
Enemy has been slain.
<laughs>
Double kill.
Yapma.
An ally has been
Hayır hayır hayır. Bir de benden.
shut down.
Hayır. Öldün kardeşim ya.
Ally has been slain.
Vallahi benim hasarım yetmez ki ona.
Your team destroyed a turret.
Hayır hayır, sakın sakın Bruno gelme. Hayır. Bakmadım hiç. Gel.
Request backup.
Hayır be. Tamam şöyle çıkayım. Araba geldi. Araba geliyor.
Initiate retreat.
Dur bakayım. <clears throat>
Our turret has been destroyed.
Ha, Kaja gitti. Hadi bakalım. Keserler seni.
Enemy has been slain.
Şöyle. Attım böyle seni.
Enemy has been slain. Launch attack.
Güzel. Güzel. Tam R yapacakken. Selena gelsene az be. Gel gel.
Team destroyed the turret. Has been slain. Enemy has been slain.
Selena ben seni arıyorum seni.
Attack the Lord.
Oy.
Ally has been slain.
Vallahi yapacağımı yaptım. Gel. Keşke gelsin. Neyse dur. Çıkalım.
Killing spree.
Hadi be. Ucundan kaçtı. Oğlum çıksana içimden. Çık. Selena seni çok pis tutacağım. Dur. Ayar oldum sana, geliyorum. Tipe bak ya. Hiç sevmem bu arada Franco'yu.
Thank you.
Gel buraya gel. Buraya gel. Neredesin? Tam buradasın. Oraya deneyecek. Ah be.
Request backup.
Gel.
Enemy has been slain. Our turret is under attack. Killing spree. Attack the Lord.
Abi yapma be. Riske attım ya onun için. Tamam hadi be.
Attack the turtle. Backup.
Tamam Selena. Ben bunları oyalayayım böyle. Gel.
Ally has slain Lord.
Oğlum açma hemen ultini be kardeşim ya. Salak mısın sen ya? Gel. Ah be. Tutmasını istiyorum. O tutturduğunu zannedecek sürekli. Sakın. Aga o kadar da olmaz. Dur çık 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 çık. Kaymasını kullandı da. Gel buraya. Gel buraya gel.
Killing spree.
Buraya gel. Sen nereye gidiyorsun? Buraya gel.
Your team destroyed a turret.
<laughs>
Shut down.
Canım benim sen nereye? Tamam neyse dur.
Initiate retreat.
Çok trolledik. Kaybetmeyelim. Change kötü. Tutamadım. Ama
Shut down. Mega kill.
çık kardeşim, o keser seni bu arada. Oy. Oğlum hiç gitmeden adam dümdüz vuruyor. Metin 2 oynuyor la sanki adam.
Initiate retreat.
Dur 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 dur. Gel buraya gel. Buraya gel. Oy aman aman aman. Çık çık.
Initiate retreat.
Güzel. Beni dodge'lamaya çalışırken ölecekti zaten. Bak güzel.
Shut down.
Bana doğru gelecek. Yok.
Enemy double kill. Enemy has been slain. Enemy has been slain.
Bir tur çıkacağım ben buna.
Double kill.
Tamam. Dur bir tane vurayım.
Double kill.
Sattırdım.
Good game.
Yoksa ölecektim. Sattırdım.
Wiped out.
Risk önemli değil benim için o kadar. Oyun yaparım yine. Gel buraya. Buraya gel. Bırakmayın onları.
Your team destroyed a turret.
Yürüyün bakayım minyonlar. Siz bitir. Ben bitireceğim. Ben
Ally has been slain.
<laughs> Ya bu nasıl maç ya? Bu nasıl elo duruyor? Neyse. Franco videosu olsun kanalda.
Victory!
Çünkü başka atacağımı düşünmüyorum. Çünkü hiç sevmediğim bir hero. Evet. Bakalım. Ne almışız? 8.6. Kardeşim. <laughs> Tilt olmuş belli. MVP Change'e gitti.